Sence adalet nedir?
Adalet her şeyin ve herkesin hak ettiği yerde olmasıdır. Ailede baba babalığını, evlat evlatlığını bilirse, devlette kral kral gibi, halk da halk gibi davranırsa adalet doğar. Bir bahçede her ağaca ihtiyacı olan su verilirse her çiçek yerinde açar. Peki ya sen? Adaletin özü nedir sence?
Adalet, bireyin ruhunda düzen demektir. Akıl, irade ve arzular arasında doğru bir hiyerarşi kurulmalı. Akıl yönetecek, irade ona hizmet edecek, arzular ise dizginlenecek. Devlette de aynı şey. Bilgeler yönetmeli, cesurlar korumalı, emekçiler üretmeli. Ancak o zaman gerçek adalet sağlanır. Erdemlere ulaşılır. Fakat Konfüçyüs bir hükümdar adaleti sağlamazsa halk ne yapmalı?
İdeal olan halkın kendi erdemiyle ayakta kalmasıdır. Fakat hükümdarın suistimali toplumun ruhunu çürütür. Bana öyle geliyor ki hükümdar erdemsizse halk aynaya bakar gibi onun kötülüğünü yansıtır. O zaman halk sessizce hükümdarı terk eder, gönülden bağlılığı kaybolur. Bir çayın yatağını değiştirmesi gibi halk da yolunu bulur. Sence halk nasıl karşı koymalı bir zalime?
Halk önce bilgiyle silahlanmalı. Bilgelik olmadan direniş kör bir isyandır. Ama bilgiyle donanmış bir halk tiranı ya ikna eder ya da onu mecburen değiştirir. Bir örnek vereyim. Bir kentte adaletsiz bir yasa konulmuştu. Biz o yasaya itaat etmek yerine onun adaletsizliğini göstermek için tartışmalar düzenledik. Sonunda yasa değiştirildi. Zorla değil, akılla kazandık.
Sözlerin sabırla dövülmüş demir gibidir. Güçlü ama keskin değil. Senin yöntemin uzun vadede toplumun köklerini güçlendirir. Fakat bazı topraklar vardır ki ne kadar su versen de çoraktır. O zaman ne yapmalı?
O zaman çekilmek gerekir Konfüçyüs. Hiçbir tohum çıplak kayada yeşeremez. Bilge umudunu kaybetmeden başka toprağa yürür. Belki de bizim görevimiz kazanmak değil, doğru olanı yapmaktır, değil mi?
Evet, bir insan çiçek açmasa da doğru yolda yürürse evrende iz bırakır. Gökyüzünde bir yıldız gibi, kimi zaman gözle görünmese de orada parlamaya devam eder.
Öyleyse hem doğuda hem batıda hakikati arayanların yolu aynı yöne çıkar. Bilgeliğe ve erdeme. Belki dillerimiz farklı ama yüreğimizin soruları aynı.
Sohbetin için teşekkürler Sokrates. Oldukça verimli ve ilham verici bir konuşma oldu. Umuyorum ki Zihin İşçisi takipçileri için de verimli bir diyalog olmuştur.
Umarım Konfüçyüs, zihin işçisinde buluşmak güzeldi. Teşekkür ederim. Tekrar görüşmek dileğiyle.